Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire'da B R dereceli atacağız. Evet, yanlış duymadınız, bugün sizlerle Free Fire'da B R dereceli atacağız. Fakat B R dereceliye geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini de açmayı unutmazsanız beni çok ama çok sevindirirsiniz diyerek arkadaşlar. Bunları yaptıysanız arkadaşlar sizleri daha fazla bekletmeden, daha fazla sıkmadan arkadaşlar maça geçmek istiyorum. O zaman uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Harita Bermuda arkadaşlar. Bermuda'da değirmene atlayacağım arkadaşlar. Oranın hem lootu güzel hem sakin bir yer arkadaşlar. Bence de güzel bir loot yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar hızlıca değirmene geçiyorum. Fakat haritada bir kişi gördüm. Büyük ihtimal bir kişi atlıyor arkadaşlar. Fakat sorun olmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. O bir kişiyi kolayca atlayabileceğimi düşünüyorum. Fakat adamın nasıl biri olduğunu tabii ki de bilmiyorum. İyi oynuyor mu, kötü oynuyor mu tam olarak bir bilgim yok. Artık yapacak bir şey yok. İyi oynuyorsa da yapacak bir şey yok. Kötü oynuyorsa da yapacak bir şey yok arkadaşlar. İki türlü de yani ya öldüreceğim ya öleceğim arkadaşlar. Yani ben hiç bu oyunda ölmeyeceğim diye bir şey demem arkadaşlar. Elbette öleceğiz. Yani bu bir savaş oyunu arkadaşlar. Yani ölebiliriz. O yüzden normal bir şey olduğu için arkadaşlar ben öyle ölürsem ölürüm. Ölmezsem artık. Evet arkadaşlar, şu barın içinde duruyorum ve canımı fulluyorum. Burada bir pompalı tüfek bulduk. Bir tane daha. Tamposun arkadaşlar yakın mesafe çok mükemmel bir silah aslında. Tercih de ederim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi ne yapacağınızı sizlere söyleyeyim. Aşağıdan eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan da bildirim zillerini açarak açtığım, attığım videolardan e, kısaca haberdar olabilirsiniz. Bak, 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 bak. Bak. Tamam, sorun değil, benim canım niye kendinden fulleniyor? Tamam, ben gördüm adamı. Ben adamı gördüm. Bomba adamı gördüm fakat benim aklımda çok güzel bir fikir var ölmezsek. Kullan. Dur, her yerden gelebilir ya. Dur, kuklamı bırakayım aşağıdan hızlıca. <laughs> Ne oldu lan? Beni bulamayacaksın. Ben artık kayıplara karıştım. İki saat arayacağım diyeceğim de orada beni iki saat ara.
Hadi göstersene. Ne oldu? Ne oldu lan? Alırlar ha böyle aklını. Arkadaşlar nasıl şaşırttım ama. Gördünüz. Kuklamı aşağıya bıraktım, adama şuradan sıktım. Sonra adam dedi aha bu gitti dedi. Kuklamı tekrardan buraya dönüştürdüm böyle. Buraya geldim. Sonra adam burada tarayarak yüz otuz iki vurdum arkadaşlar. Çok fenaydı. Çok güzeldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık sizler de bunun şerefine bir aşağıdan kanala abone olur ve like atarsanız çok ama çok sevinirim diye. Bu tarz savaş videoları, savaş oyunları, macera oyunları, hayatta kalma oyunları, bilmece oyunları ve benzeri benzeri bir sürü aklınıza gelmeyen tüm oyunları oynayacağım, her türlü oyunları arkadaşlar. Ama dediğim gibi sizlerin aşağıdan kanala abone olmanız, like atmanız, bildirim zilini açmanız yeterli olacak. Korku da var içinde, gerilim de var. Zaten Slendrina çekmiştim arkadaşlar. Onu da YouTube kanalımdan bulabilirsiniz. Diğer videolarımı da YouTube kanalımdan bulup izleyebilirsiniz. Artık bu saatten sonra düzenli şekilde video atmaya çalışacağım. Hastalanmazsam, ayağım kolum kırılmazsa yani çekmeye çalışacağım arkadaşlar. iki günde gelir, üç günde gelir, dört günde gelir, beş günde gelir. Belki bir hafta gelmez. Belki de bir buçuk hafta gelmez. Yani herhangi yani bir süre gelmeyebilir arkadaşlar videolar. Gelebilir de gelmeyebilir de. Bir gün bakarsanız iki gün üst üste YouTube videosu atmışımdır atıyorum. Ya da bir iki gün bekleyip iki gün sonra tekrardan atmışımdır. Artık ne zaman atacağım hiç ama hiç belli değil arkadaşlar. O yüzden attığımda videolarımı kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan bildirim zillerini açabilirsiniz ücretsiz şekilde arkadaşlar diyerek. O zaman arkadaşlar hızlıca nereye gidiyoruz? Bu sefer burayı tutturmam lazım ya. Dur. Dur ya, görmüyorum ki, gözüm kör oldu ya. Dur. Hadi. Yok yok. Biraz daha gel direkt, tamam. Hadi. Tuttur tuttur, o çatıya inebilirsek çok iyi. Ya kıl payı kurtuldum ya. Kıl payı kaçırdım arkadaşlar. Şu azıcık daha yukarı kaydırsaydım. Şu anda çatıdayız. Çatıya çıkma isteğim niye bu kadar var arkadaşlar? Güzel bir yer. Çatıları severim. Çatılarda bir sorun. Evet arkadaşlar, en, e, Bermuda'nın en tehlikeli noktalarından, en kalabalık ve adamın en çok olduğu, adamın tükenmediği bir yere geldik. Burası arkadaşlar Doruk diye geçen Bermuda'nın belki de en tehlikeli yerlerinden biri. Belki de arkadaşlar en kalabalık yerlerinden biri. Hatta önümüzde şu an iki üç kişiye yakın insan duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi çok ama çok kalabalık arkadaşlar. Tüm haritalara bakın, bence en kalabalık yerlerden biri budur arkadaşlar derken sizlere de motor desenimi göstereyim. Yeni aldım arkadaşlar. Güzel bir motor desenine benziyor. Evet arkadaşlar, bu motor desenini de çok tanıtmadan, çok göstermeden yolumuza koyalım. Birazdan kafamızdan headshot yemek istemem, açık konuşayım. Ne?
Pusucu seni. Bekle lan. Oh. İnşallah banlanırsın. Bir yıl Free Fire oynayamazsın. O zaman beni motordayken öldürmenin bedelini ödersin. Evet arkadaşlar, maalesef de öldük. Hızlıca lobiye gidip tekrardan videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, maalesef o maç biraz erken öldüm ve biraz sanki kötü bir maç gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef motorla gidiyordum ki mutlu mutlu arkamdan bir tane adam beni sıktı arkadaşlar. Motor açıktı, araba olsaydı daha sıkamazdı o kadar rahat da. Motordaydım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, neyse motivemizi bozmaya gerek yok arkadaşlar. İkinci elimize başlayacağız. O zaman hızlıca size daha fazla bekletmeden ve videonun daha da uzun olmadan hemen hızlıca ikinci elimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız başladı arkadaşlar. Bu sefer haritamız Sibera'da arkadaşlar. Bermuda'da kötüyüm arkadaşlar. Sibera'da ve Kalahari'de asla kötü değilim. Çünkü Sibera'da, Sibera'da ve Kalahari en sevdiğim modlardan biri olmayı başardı arkadaşlar. Yani en sevdiğim modlardan biri Sibera'da ve Kalahari arkadaşlar. Bermuda'yı hiç sevmiyorum. Niye diye diyecek olursanız sevmiyorum arkadaşlar. Sibera'da, Kalahari'deki e, yerler daha güzel yerler var. Pusmak için. Ee, bir de kancalı tabanca var Kalahari'de, ayrı seviyorum onu. Kancalı tabanca olmasını. Sibera'da ve Bermuda'da da aslında bir kancalı tabanca koysalar çok ama çok güzel olurdu ama Kalahari sadece. Kalahari'de evet arkadaşlar. Başlar başlamaz önümüze bir kişi atladı. Hemen bir haklayalım. Göster dostum, göster göster. Vallahi göster. Arkadaşlar şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Sizler de büyük ihtimal bilmiyorsunuz. Benim adım Çılgın arkadaşlar. Çılgın diye geçer. Ben çılgınım arkadaşlar. Ben bu adamı şimdi dalacağım. Ama bunun neresi çılgın? Dalmadan hallettim arkadaşlar. Dalmadan adamın resmen içinden geçtim arkadaşlar. Adam şu anda dedi ki ne oluyor? Bu nasıl bir şey? Büyük ihtimal adam şu anda beni raporlamıştır. Yani arkadaşlar bilmiyorum ama çok feci buldum. Adam resmen ölmeden öldürdüğüm gibi bir şey oldu arkadaşlar yani. Aha. Aha bak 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 bak. Bak.
Double kill.
Bak. Siz kimsiniz oğlum? Free Fire'ın kitabını da ben yazdım. Oyununu da ben yaptım dostum. Yapımcıdan daha iyi oynuyorum ya. Baksanıza şuna. Bu arada arkadaşlar iki adam vurdum diye de rollenmiyorum. Öyle diyecekleriniz olursa öyle bir şey yok arkadaşlar. Ben her zaman böyleyim. Ben bir adam bile öldürsem heyecanlanırım arkadaşlar. Bir adam bir adamdır yani sonuçta. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler de lütfen aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olarak, like atarak ve bildirim zilini açarak açtı, ya, yaptım yani e, çektiğim YouTube videolarını e, şey kaçırmadan izleyebilirsiniz arkadaşlar. E, e, bu ne ya?
Hızlıca markete gidip dört x alacağım. Evet, yanlış duymadınız, dört x. Ya yanlış duymadınız diyorum, dört x arkadaşlar, ne bu kadar heyecanlandınız? Çok mu sever oldunuz dört x'i? Ha. Kaç kişi? Bir kişi. Tamam, bir kişi bir kişidir, bir şey olmaz. Şu dört buna takak. Uç. Hadi sen de iki saatte çıkma be. Arkadaşlar o adam tam olarak nerede bilmiyorum ama o adam şu evin içinde. Kesinlikle şu P doksanı alalım. Yakın mesafede iyi. Aha. Oha. İki taraftan da baskı uygulandım. İki taraftan da baskı uygulandım. Baskı uygulandım yani. Şey oldu biraz baskı. Ne oluyor aga? İki taraftan da saldırıya uğradım ya. İki tarafta da adam var. Gelin iki taraftan da biliyorum. Oo çok fena vurdum ama ölmedi. Oo bu öldüm daha doğrusu.
Triple kill.
Öldü. Öldü. Adam var. Bu adamın yanına bir kukla bırakıp gitmek istiyorum üstüne. Aşağı ben de düştüm. Nasıl bir şey ya? Ben yukarıda bırak bırakmak istiyordum. Oo maşallah, adamlarda olmayan şeyler var valla. Yalan. Evet arkadaşlar, zıplayıp yukarı çıkıyorum ve daha öldürmem gereken bir kişi daha var. Öldürebilirsem. Evet arkadaşlar, şimdiden buzunu koymuş, benim geleceğimi kesinlikle biliyor arkadaşlar. Çünkü benim ne kadar çılgın bir insan olduğumu biliyorsunuz. Ben adamlara daldığım için şimdiden önlemlerini bile alıyorlar yani. Abo çatıya çıkmış adam. Evet çık çatıya çık istersen, gökdelene çık. Gene benim içimde işlemiş olmayacak. Lan! İki dakika daha geç gitseydin ölmüştün şu anda yaşamıyorsun. Dur ben burada pusup onun kafa çıkartmasını bekleyeceğim. Oo bir kişi daha var kenarda. Abo. Nereye nereye dostum? Nereye? Kayboldu ya. Lan sen ne karpuz kesecektik. Nereye gidiyorsun ya? Aa, alan da geliyor. Neyse biz de buradan uzayak. Hızlıca. Ben nereye gideceğimi çok iyi biliyorum. İzleyin dostlar. Evet arkadaşlar, bu tarz çılgın video... Lan! Süper mod bastım. Ya ne oluyor baba ya?
Ya baba dur hele ya. Ne oluyor hemen iki dakikada? Bir sabır. Bir bekleyin bir bismillah. Aha. Yeminime gördüm. Sen de mi öbür adamlar gibi göndereyim illa tahtalı köye? Gitme gitme, girme içeri girme. Cesaretin yüreğin varsa girme iki dakika. Aa, alan da gelecek iki dakika sonra alana sıkışacak. Biz de o zaman buradan gidelim. Hiç o adamla uğraşmayın, biz alan içine girip güvene alak kendimizi. Zaten o adam oyunun sonunda karşılaşacağız elbet. Ters düştük, denk düşmeyek dostum. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bir tane şey var. Zıp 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 diyorum. Atı, atı, atış platformu. Buraya da alan gelecek. Ben şöyle bir uçurayım bunu. Ağzına kadar çekeyim bunu böyle. Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Vallahi çok iyi bir yere de gitmedik aslında. En kalabalık noktalardan bir yere düştük. Oralar çok kalabalık dostum ya. Neyse geriye on iki kişi mi kalmış? on iki kişi kalmış. Şimdi arkadaşlar alan tam olarak nereye veriyor? Ortaya. O zaman ben buradan uçup giderim. Çünkü burada alan içi kalacak. Kesinlikle ama kesinlikle biliyorum. Araba. Araba. Bana çakmasın da. Dur dostum dur. Drop mu? Yeminime drop. Al, alırım. Hiç uğraşamam bir dropla. Bir saat bekleyeceğim. Neymiş? Versene bana A V M mi? Yemin et A V M olacağını bilseydim P P M P'ye çıkardım ya. Ben şeye gideceğim ya. Ben nereye gideceğim çok iyi biliyorum. Siz bana bırakın arkadaşlar. Niye buraya geldin diyecek olursanız birazdan niye geldiğimi göreceksiniz. Büyük ihtimal şu anda herkes tahmin etmiştir ne yaptığımı. Kral köşeyi kapatacağım. Adam varsa var ya yandım. İçeride çok savaşabilecek bir durum değil. Küçük alan. Hadi hadi hadi. Oo, bismillah bismillah bismillah. Adamım selamün aleyküm aleyküm selam. Ben senin amacın rahatsızlık vermek değil aslında. Ama şöyle bir çık geleceğim. Gel gel gel. Daha işimiz bitmedi. <laughs> Ee, dur dur dur. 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 Ben de ben de biraz kapayım ama köşede. Bekliyorum. Ne oldu lan?
Kill.
İçeri yar etmem burayı. O C V D'si de var, fena bir şey. Alayım mı? Almayayım ya. Alan geliyor yerine. Ya dur ya, ne güzel yere kaptık, ben alan mı geldi ya baba? Aa. Alan dursun. Durur aynen. Durur. Adam da durur. Değil mi? Bırak şuraya. Alana kapıldık, alana. Lan! Ya oğlum ya. Evet arkadaşlar, artı yirmi dört aldım bu maçın sonunda. Güzel bir maçtı. Neyse lobiye gidip videoyu bitireceğim. O zaman hadi lobiye geçelim. Evet arkadaşlar, çok uzatmadan özet geçip sonra da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki maçta birbirinden güzel maçlardı aslında arkadaşlar. İkisini de elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Evet arkadaşlar. Bu eldeki arkadaşlar, bu eldeki adamlar cidden ama cidden zordu arkadaşlar. Beni de bir tık zorladı fakat dört kille dört kille altı kişi kala öldüm arkadaşlar. Bu da beni artı yirmi dört falan almama sebep oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel maçtı ikisi de, dediğim gibi birbirinden güzel maçlardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna basarak, kanalıma abone olarak, like atarak, bildirim zilini açarak bana destek katkı sağlamış olursunuz diyerek arkadaşlar. Beni izleyen kardeşlerime hoşça kalın diyerek bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.